Sahra çölünü güneş panelleriyle kaplamak sizce nasıl fikir? Eğer bu fikri gerçekleştirebilseydik, dünyanın ihtiyacı olan elektriğin yüz katını bu çölde üretebilirdik. Başta mantıklı gelse de bu fikir dünyada geri dönüşü olmayan bir iklim sorununa sebep olabilir. Eğer bunu gerçekleştirirsek güneş panellerinin altında kalan kum giderek soğur ve çöl iklimi bir süre sonra tamamen bozulurdu. Çölde yağışlar artar ve bunun sonucunda oksijen ihtiyacımızın yüzde yirmisini sağlayan dünyanın akciğerleri olarak da bildiğimiz Amazon yağmur ormanlarının çöle dönüşmesine sebep olurdu. Peki ama dört bin üç yüz kilometre uzaklıktaki Amazon yağmur ormanları Sahra Çölü'nden nasıl etkileniyor? NASA'nın Calypso uydusunun keşfine göre her yıl tonlarca kum Atlantik Okyanusu boyunca şiddetli rüzgarlarla birlikte dört bin üç yüz kilometre ilerleyerek Sahra Çölü'nden Amazon yağmur ormanlarına geliyor. Gelen bu kumun içerisinde ise Amazon'daki bitkilerin gelişmesi için hayati öneme sahip olan mineraller bulunuyor. Yani anlayacağınız Sahra Çölü'nde yağmur yağması demek Amazon'un çölleşmesi demek. İşte bu yüzden şimdilik Sahra Çölü'nü güneş panelleriyle kaplamak pek de mantıklı değil. Elektrik ihtiyacımızı karşılamak isterken başımıza çok daha büyük sorunlar açabiliriz. Bizi takip etmeyi unutmayın.